Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğadaki üç unsurun ikinci kısmı olan topraklar kısmıyla devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda hatırlarsan sular kısmına değinmiştik. Akarsularımızı ve göllerimizi işlemiştik. Bugün ise ikinci kısım olan topraklara değineceğiz. Bugün çözünme türlerinden yani toprak oluşumundan bahsedeceğiz. Ülkemizdeki toprak türlerinin özelliklerinden ve dağılışlarından bahsedeceğiz. Ve Türkiye haritası üzerinde topraklarımızı şifreleyerek sizlere öğretmeye çalışacağız. Evet, artık sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Gel şimdi hiç vakit kaybetmeden topraklar oluşumuna girelim. Biz topraklar oluşumunu üç kısımda inceleyeceğiz. Fiziksel ayrışma, kimyasal ayrışma ve biyolojik ayrışma diye. Önce fiziksel yani mekanik ayrışmadan bahsedelim biraz. Unutma, sıcaklık farkının fazla olduğu ve nemin az olduğu alanlarda karşımıza çıkar fiziksel ayrışma. Bu yüzden de yani sıcaklık farkı fazla olmasından dolayı da iç kısımlarda etkilidir derim. Ülkemizde İç Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu'da fiziksel ayrışmanın yoğun olduğunu bil. Ayrıca burada toprak oluşumunun da yavaş gerçekleştirdiğini lütfen bilelim. Yine kimyasal ayrışmaya baktığımızda bu sefer fiziksel ayrışmanın tam tersi. Sıcaklık farkı az olacak, nem fazla olacak diyebiliriz. E ülkemizde nemin fazla olduğu yerler nerelerde? Kıyılardı. O yüzden de kimyasal çözünme kıyılarda fazladır, unutma. Ve bence kimyasal çözünmenin en önemli özelliklerinden biri toprak oluşumu hızlıdır diyeceğim, unutma. Biyolojik ayrışma. Biyolojik ayrışma ösym tarafından çok fazla sorulmayan kısımlardan biridir ama denemelerde falan karşına çıkar. Unutma, bu da bitki köklerinin genişleyip kayaları parçalamasıyla oluşmaktadır derim. Ve burada da toprak oluşumunun yavaş olduğunu unutmayalım. Şimdi biz burada çözünme türlerini sözel olarak bahsettik ya. Şimdi gel bir de Türkiye haritasındaki dağılışına hemen bakalım. Türkiye haritasındaki dağılışına baktığımızda kırmızı alanlar yani kıyılarda kimyasal çözünme olduğunu, özellikle karasal iklimin etkili olduğu iç kesimlerimizde ise sıcaklık farkından dolayı fiziksel yani mekanik çözünmenin etkili olduğunu bilelim. Yani bu kırmızı alanlarda toprak oluşumu hızlıyken buradaki sarı alanlarda toprak oluşumunun yavaş olduğunu bileceksin.
Bunun yanında Akdeniz bölgesine de dikkat et. Akdeniz bölgesinde kimyasal ayrışmanın fazla olmasında sıcaklık farkı az ve nemin fazla olması harici bir faktör daha etkilidir. Bunun da cevabı karstik arazidir. Unutma, karstik arazi neydi? Suda kolay çözülebilen araziydi. İşte bu araziden dolayı da buralarda kimyasal çözünme karşımıza çıkabiliyordu. Zaten önceki videolarımızda biz ne dedik? Akdeniz'le alakalı bir soru varsa burada ilk önce ne arayacaktık? Karstik araziyi arayacaktık. O yüzden bunu da lütfen unutma, dikkat et. Artık biz nereye geçebiliriz? Topraklarımıza geçebiliriz. Topraklara baktığımızda biz toprakları üç ana grupta inceleyeceğiz arkadaşlar. Zonal topraklar yani yerli topraklar, intrazonal topraklar ve azonal topraklar yani taşınmış topraklardır diye. Zonal topraklara baktığımızda burada laterit, kahverengi orman, kestane renkli step, terrarosa, podzol, çernezyom, çöl ve tundra topraklarına bakacağız. İntrazonallara baktığımızda halamorfik, hidromorfik ve kalsimorfik topraklar. Azonallara baktığımızda alüvyal, kalüvyal, litosol, regasol, lös ve moranlere bakacağız. Buradan hocam bana nasıl soru gelebilir? Sana bir kere buradan ilk başta şöyle bir soru gelmez, unutma. Hangisi zonal topraktır? Hangisi azonal topraktır diye bu tarz bir soru bekleme. Çünkü bu doğrudan doğrudan ezber bir soru olur, unutma. Ama şunu bil. Zonal toprakların oluşumunda iklim etkilidir. İntrazonal toprakların oluşumunda ana kaya ve yer şekilleri etkilidir. Azonal toprakların oluşumunda ise dış kuvvetler etkilidir. İşte sana bu tarz bir soru gelebilir. Yani hangi toprağın oluşumunda iklim etkili, hangi toprağın oluşumunda dış kuvvetler etkilidir diye soru gelebilir. Ve burada bu toprakları üç kategoriye ayırdık ya biz, zonal, intrazonal, azonal diye. Burada zonalları adın gibi bileceksin. Soru gelecekse büyük ihtimal zonallardan gelir, unutma. Azonal toprakların oluşumunda dış kuvvetler etkilidir dedik ya. Burada da hangi azonal toprağın oluşumunda hangi dış kuvvet etkili bunu bilmen lazım. İntrazonal topraklarda ise özellikle kalsimorfiyi biz ikiye ayıracağız. Vertisoller ve redzinalar diyeceğiz. Vertisollere burada da yine dikkat edeceğim. Şimdi biz toprak çeşitlerimize geçmeden önce artık toprağın katmanlarına bakma zamanı geldi. Yani toprak katmanları diyeceğiz, horizonlar diyeceğiz, unutmayalım. Biz genel itibariyle horizonları dört ana grupta inceleyeceğiz. Yani toprakta dört tane katman, dört tane horizon olduğunu unutma. A katmanı var, B katmanı var, C katmanı var ve D katmanı var. A katmanına baktığımızda özellikle unutmaman lazım, en üst katmandır derim A katmanı için.
Ve bundan dolayı da tarımsal faaliyetlerin yapıldığı katmandır, bilelim. B katmanına geçtiğimizde topraktaki tuz ve kirecin biriktiği katmandır. O yüzden de buna biz birikim katmanı diyoruz. Şimdi biz ileride bahsedeceğiz. Bazı toprakların var işte tuzlu, kireçli, tuzsuz, kireçsiz diye. İşte buradaki tuzlu veya kireçli her şey bu B katmanında birikiyor, unutma. C katmanına geldiğimizde unutmayayım, ana kaya çok az bir şekilde ayrışmıştır burada. Ve ana kayaya geçiş katmanı olarak karşımıza gelir C katmanı da. D katmanı ise direkt ana kayanın bulunduğu katman olarak karşımıza gelir. Burada A horizonuna biraz dikkat etmemiz lazım. Neden dikkat etmemiz lazım? Çünkü unutma, A horizonu eğimli alanlarda ince yapıdayken düz alanlarda kalın yapıdadır. Lütfen bunu bil. Yani örneğin Marmara bölgesi gibi, İç Anadolu bölgesi gibi düz zeminlerimde A horizonu kalın. Ama Doğu Anadolu bölgesi gibi, Doğu Karadeniz gibi alanlarda, yani eğimli alanlarda ise ince yapıda olduğunu bil. Yine şunu da lütfen unutma. Zonal ya da yerli topraklarda bu A horizonu, B horizonu, C horizonu ve D horizonu hepsi resmen gözükürken unutma, horizonların görülmediği, hiçbirinin olmadığı toprak türü ise azonal, yani taşınmış topraklardır. Çünkü bunlar dış kuvvetler tarafından taşındığı için buradaki katmanların hiçbiri azonal topraklarda gözükmez diyeceğim. Çünkü taşınıyormuş, unutma. Şimdi biz toprakların ayrıntılarına geçelim. Önce zonal topraklar, yani yerli topraklar diyeceğiz. Laterit topraklara baktığımızda laterit topraklar arkadaşlar ekvator ve çevresinde karşımıza çıkmaktadır. Ve bol yıkanmış, tuzsuz, kireçsiz topraklar olarak karşımıza gelmektedir. Türkiye'de var mıdır? Türkiye'de yoktur. Ama şunu unutma. Doğu Karadeniz'de lateritleşmiş, laterite benzer ya da lateritik topraklar görülür der Profesör Doktor Hayati Doğanay. O yüzden bunların çok az bir şekilde, yani laterite benzer toprakların Doğu Karadeniz kıyılarında olduğunu bil. Tarımsal veriminde düşük olduğunu bil. Ve rengi kırmızıdır. Kırmızımsı toprak olarak da karşımıza gelir. Kahverengi orman toprağı. Geniş yapraklı ormanların bulunduğu yerde karşımıza çıkıyor. Özellikle ülkemizde, Karadeniz'de, dağların kuzeye bakan yamaçlarında karşımıza çıkar. Unutma, ve verimli topraklar. Terrarosa topraklar. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde karşımıza çıkar bu. O yüzden Akdeniz bölgesinde, Kıyı Ege'de ve Güney Marmara'da yayılış alanının gösterildiğini unutma. Verim azdır.
Ve kırmızımsı yapıdadır. Bunun sebebi de kalkerlerin paslanmasıyla alakalıdır. Yani demir oksitlenmesidir. Ve kırmızı renkte olduğunu bilelim. Yani lateritler de terrarosalarda kırmızı topraklarmış. Ama biri ekvatorda, diğeri Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde karşımıza çıkar. Ve şunu unutma, terrarosaların bizim ülkemizde gözükmesi matematik konumla alakalıdır. Çünkü Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda görüldüğü için ve Akdeniz ikliminin de ülkemizde görülmesi orta kuşakla alakalı olduğu için işte terrarosalar da orta kuşakla alakalıdır ve matematik konumun sonucu olduğunu unutma. Yine biz unutma zonal topraklardan devam ediyoruz. Kestane renkli step toprakları. Karasal iklim bölgelerinde karşımıza çıkar. Yani iç kesimlerde. Oldukça tuzludur ve kireçlidir. Çünkü toprak yıkanmıyor. Yağış azdır diyeceğim. Verim azdır ama tahıl tarımı için de uygun bir topraktır. Unutmayalım. Yine tundra toprağına baktığımızda kışın toprak donmuş haldedir. Yazın bataklık halindedir. Çünkü o donan toprak yazın sıcaklığın biraz yükselmesiyle beraber çözülüyor ve bataklık haline geliyor. Kutuplara yakın alanlarda karşımıza çıkıyor ve ülkemizde de çok fazla rastlanmıyor tundra topraklarına. Çernezyon topraklarına baktığımızda yerli toprakların en verimlisi olduğunu bil. Kara toprak olarak da biliniyor. Özellikle Erzurum, Kars çevresinde karşımıza çıkıyor. Ama verimli olmasına rağmen iklim elverişsizliğinden dolayı tarımsal faaliyet azdır diyeceğiz. Şimdi bazıları şöyle düşünüyor. Hocam madem Erzurum Kars'a gidelim, buradaki çernezyon toprakları alalım, iklimin elverişli olduğu Akdeniz'e dökelim. Ve burada da biz tarım yapalım diye bir düşünce var. Bu düşüncen varsa lütfen bir kere bu düşünceden önce bir sıyrıl. Çünkü bu düşüncelerde devam edersen çok fazla yaşama şansın yok bu hayatta, unutma. Yani böyle bir şey tabii ki de imkansız. Çünkü bu sefer o toprak orada iklimin etkisiyle, yağışın etkisiyle, sıcaklığın etkisiyle başkalaşıma uğrayacak ve özelliğini kaybedecek yani. Burada dedik ya tarımsal faaliyet az çernezyomlarda. Peki hocam bu çernezyomlarda ne yapılıyor? Büyükbaş hayvancılık faaliyetleri genellikle yürütülüyor. Unutma. Yine podzol topraklara baktığımızda bu sefer iğne yapraklı ormanların olduğu yerde karşımıza çıkıyor. Yani soğuk ve nemli alanlarda karşımıza çıkar. Ülkemizde Batı Karadeniz'de özellikle Zonguldak ve çevresinde karşımıza çıkar. Gri renkli topraktır ve verimsizdir diyeceğim.
Çöl toprakları yağışın az olması, yani yıkanmanın az olmasından dolayı tuzlu ve kireçli topraklardır. Dikenli ve tüylü bitkiler barındırır üzerinde. Ülkemizde de yine çöl toprakları görülmez diyeceğiz, unutmayalım. Biz böylelikle zonal toprakları bitirdik. Bu zonal toprakları ayrıntılarıyla bilmen lazım. Bence topraklar arasında en önemlisi zonal topraklardır diyebiliriz. Şimdi nereye geçeceğiz? Şimdi biz artık azonal yani taşınmış topraklara bakacağız. Önce alüvyal topraklar diyeceğiz. Alüvyal topraklara baktığımızda akarsular tarafından taşınan topraklar olduğunu bil. Mineral bakımından da zengindir. Ayrıca verimlidir. Bundan dolayı da tarımsal faaliyet yüksektir ya da yoğundur diyeceğim. Yine litosol topraklara baktığımızda taşlı topraklar olarak karşımıza çıkar. Ve dağların eğimli yamaçlarında ince malzemenin sürekli taşınıp geriye çakıl ve taş gibi malzemelerin kalması sonucunda oluşur diyeceğiz. Litosol toprak neymiş? Taşlı toprakmış. Bunu bilsen yeter zaten. Kalüvyal topraklara baktığımızda özellikle dağlık alanlarda ufalanan malzemelerin yağmur ve sel suları tarafından eğimin azaldığı yerde biriktirilmesi ve verimsizdir diyeceğim. Unutma, alüvyalda akarsu etkili ve deniz kıyısında biriktiriyor. Kalüvyalda da akarsu etkili, dağın eteğinde biriktiriyor. Unutma. Yine regasol topraklara baktığımızda volkanlardan çıkan kumsu malzemenin dağ eteğinde birikmesiyle oluşuyor. Verimlidir diyebiliriz. Çünkü volkanlardan çıkan araziler ya da volkanlarla oluşan araziler neydi? Verimliydi, unutma. Bunun yanında Güneydoğu'da oldukça yaygındır. Özellikle volkanik bir dağ olan Karacadağ çevresinde önemli bir yer tutar regasoller. Bunun yanında morenler ve lösler vardır. Morenler buzullar tarafından taşındığını bileceksin. Ülkemizde çok fazla yaygın değil. Çünkü biz bir orta kuşak ülkesiydik. Löslere baktığımızda ise rüzgarlar tarafından taşındığını bileceksin. Yine ülkemizde az rastlanıyor, özellikle Konya çevresinde diyebiliriz ve çöllerde de yaygın olduğunu bu lös toprakların biliyoruz. Şimdi nereye geçeceğiz? Şimdi artık intrazonal topraklara geçeceğiz. Önce halamorfik topraklar diyeceğiz. Özellikle kurak ve yarı kurak bölgelerde buharlaşmanın etkisiyle toprağın üzerinde tuz birikiminin artması sonucunda oluşuyor. Bak resme, toprağın üstü beyaz, yani tuzlarla kaplanmış. İşte biz buna halamorfik topraklar diyoruz. Ülkemizde buharlaşma en fazla hangi bölgemizdeydi? Güneydoğu. O zaman bu topraklarda Güneydoğu'da yaygındır derim. Ayrıca verimsiz olduğunu da bilelim.
Yine hidromorfik topraklar yeraltı sularının ya da taban suyu seviyesinin yüksek olduğu alanlarda görülüyor. Bak hidromorfiye, toprağın üstü suyla kaplıdır diyebiliriz. Özellikle Karadeniz'de ve Doğu Anadolu bölgesinde yaygındır derim. Hiç pirinç tarlası gördün mü sen? Suyun içerisinde olan, ona benzer biraz bu hidromorfik topraklar, unutma. Zaten hidro ne demek? Su demek. Buradan bir bağdaştır. Yine bunların arasında kalsimorfik vardı ya ve biz kalsimorfikleri ikiye ayırmıştık. Vertisoller ve redzinalar diye. Burada vertisoller soru gelme olasılığının yüksek olduğu kısımlardır. Vertisol topraklar kirli arazilerde gözükür. Unutma. Diğer isimlerini kesinlikle bilmen lazım bu vertisollerin. Taş doğuran, kara kebir ya da dönen toprak olarak da adlandırılır bu vertisol topraklar. Ayrıca Ergene Havzası'nda karşımıza çıkmaktadır ve vertisoller deyince bir tane tarım ürünü aklına gelecek. O da ayçiçek. Ayçiçek tarımının çok yaygın olduğunu unutma. Rezinalara da şöyle bir değinelim. Rezinalar da arkadaşlar aynı şekilde Ergene Havzası'nda karşımıza çıkıyor. Karstik arazilerde karşımıza çıkıyor ve verimsiz olduğunu, biraz da siyahlaşmış olduğunu bilsen yeter. Ama vertisolleri kesinlikle bil. Önemli çünkü. Şimdi nereye geçeceğiz? Artık ülkemizdeki toprak dağılışlarına ve bunların şifrelerine geçeceğiz. Önce bir bunları bir tanıyalım değil mi? Yani hangi toprak nerede gözüküyor? Önce bunları bir söyleyelim. Ondan sonra şifrelere değinelim. Karadeniz'in kıyısına bakıyorsun abi. Özellikle kahverengiyle gösterilen yerde kahverengi orman toprakları. Yine burada Karadeniz'de ve kıyıda olmasına rağmen yeşil bir alan görüyorsun değil mi? Bafra, Çarşamba deltalarının olduğu yerde. Buralarda alüvyal topraklar. Yine Zonguldak ve çevresinde podzol toprakları görüyorken Trakya'nın olduğu yerde Ergene Havzası'nda vertisol toprakları görüyorsun. Yine kıyı Ege'de delta ovalarından dolayı alüvyal topraklar yaygınken Güney Marmara, Kıyı Ege ve Akdeniz kıyılarında ise kırmızıyla gösterdiğimiz terrarosa toprakları görüyorsun. Yine özellikle Silifke ve Çukurova deltalarının orada alüvyal toprakların yaygın olduğunu unutmuyorsun. Bunun yanında karasal iklimin egemen olduğu İç Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kahverengi ya da kestane renkli step toprakları görüyorsun. Yine Erzurum-Kars bölümünde çernezyon topraklarını siyahla göstermişiz. Bir de Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ eteklerinde ne vardı? Regasoller vardı. Bunu da maviyle görüyorsun. Şimdi biz bunları hocam nasıl kodlarız? Önce kahverengi orman. Arkadaşlar orman varlığımızın en fazla olduğu bölge neresi? Karadeniz. O zaman kahverengi orman Nerede gözükür? Karadeniz'de gözükür. Peki gelelim vertisollere. Vertisollerin dağılışına bakarsan ülkemizin neresinde kalıyor? Sol üst köşesinde kalıyor değil mi? Trakya'da yani. Vertisol, sol üst köşe diye kodlayabilirsin. Yine Terra Rosa. Rose İngilizce'de gül demek. Gül deyince aklına Isparta, Isparta deyince de aklına Akdeniz bölgesi gelmesi lazım. Bu şekilde kodlayabilirsin. Yine podzollar. Podzol. Zolla başlayan ya da zoyla başlayan hangi ilimiz var? Zonguldak. O yüzden podzol topraklar Zonguldak ve çevresinde karşımıza çıkar. Yine kestane renkli step topraklar. Step toprakların diğer ismi nedir? Karasal iklimdir değil mi? Yani step eşittir karasaldır. O yüzden de karasal iklim nerelerde yaygın? İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu. O yüzden bu topraklar da buralarda oldukça geniş yer tutar derim. Yine Çernezyom. Bak Çernezyom'un içerisindeki harfleri alacağız biz. E, R, Z, M. Bunları aldın. Hangi ilimiz yaptı? Erzurum. Bunun da bu şekilde kodlamasını bilmen lazım. Biz böylelikle toprakları da tarihin tozlu sayfalarına bıraktık. Artık doğadaki üç unsurun bir sonraki kısmı ve son kısmı olan bitki örtüsü diyeceğiz. Bunu da anlattıktan sonra artık biz doğadaki üç unsuru bitirip yeni bir üniteye geçeceğiz. Nüfus diyeceğiz, yani demografi. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen kendine iyi bak. İyi çalışmalar.